Yine A101'e gelen, yine Piranha, yine ucuz mu ucuz bir kablosuz hoparlör modelinin incelemesiyle karşındayım. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Bugün inceleyeceğim ürün Piranha markasının 7896 kablosuz hoparlör modeli. Birkaç gün önce A101'de 139 liradan satışa sunuldu. Ancak bildiğin gibi bütün A101 şubelerine birer tane falan gönderiyorlar. Ama bu kampanya döneminde yakalayamasam bile A101 bunları ara ara getirtip satıyor. Evet, kutusuna göz atmadan önce şu dışındaki jelatini bir parçalayalım. Piranha 7896. Gördüğün gibi kutunun ön yüzünde marka, model ve ürünün bir görseli var. Kutunun üstünde ve altında herhangi bir şey yok. Yan tarafına geçtiğimde ise burada bazı özelliklerinden bahsedilmiş. Türkçesi, İngilizcesi, Arapçası dahi var. Arka yüzü ön yüzünün birebir aynısı. Öbür yanında ise bir görsel ve özellikleri burada da sıralanmış. Kablosuz hoparlör olduğu için Bluetooth bağlantısıyla bağlandığını yazmışlar.
USB disk destekliyormuş, microSD kart destekliyormuş, sesli aramalara direkt hoparlör üzerinden dönüş sağlanabiliyormuş, bir de 3.5 mm'lik jack girişi olduğunu yazmışlar.
Yani bugüne kadar incelediğim hoparlörlerden bir artısı ya da bir eksisi yok gibi görünüyor. O zaman kutuyu açalım, bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, ortalığı biraz dağınık bırakmışlar. Bir adet micro USB şarj ara kablosu. Bir adet her zamanki gibi kullanım kılavuzu. Şurada yazan Arapçayı geçen sefer okumaya çalışmıştım, başaramamıştım. Ben bunu bir öğreneyim değil mi, burada ne yazıyor? Tamam, bir sonraki Piranha ürününde şurada ne yazdığını okuyacağım.
Semaat leselekit.
Semaat leselekit. Okuyamıyorum işte, zorlama. Ve hoparlörün kendisi çıkacak galiba. Şöyle poşetiyle beraber çıkarıyorum. Gördüğün gibi kutuda başka bir şey yok. Hoparlörü de poşetinden çıkarıyorum o zaman. Ve Piranha 7896. Gördüğün gibi üstüne Piranha şeysi yapıştırmışlar. Bu Piranha'nın logosu da değil. İşte PRNH harflerinin olduğu bir şey yapıştırmışlar üstüne. Gerçi buna çok da yabancı değilsin değil mi? Aynısını buna da yapıştırmışlardı. Bunun da incelemesi kanalda mevcut. Bu da Piranha'nın önceki zamanlarda incelediğim bir hoparlörü. Piranha bu sefer dikdörtgen bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Hoparlörün bütün kontrollerini üst tarafa şu parlak görünen alanın üstüne yerleştirmişler. Tuşlara gayet düzgün ve rahat bir şekilde basılabiliyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Yüzeyine yine diğer ucuz hoparlörlerde olduğu gibi şu kumaşımsı malzemeden yerleştirmişler. Malzemesi de onlarla aynı. Yine bir farklılık yok gibi ve yine böyle dümdüz homojen bir yapısı yok. Bazı yerlerden böyle bombe yapmış. Şöyle hoparlörün arka çaprazına gene bir kulakçık yerleştirmişler. Fakat bu kulakçık diğer modellerdeki kulaklardan daha sağlam görünüyor. Diğerinde hatırlarsan şöyle çektiğinde elinde kalma ihtimali çok yüksekti. Ve ayrıca kulakçığı çekince üstündeki kumaş da bundan etkileniyordu. Fakat bunda öyle bir şey yok. Hem o kadar elastik bir kulakçık değil, hem de kumaşla bağlantısını tamamen kesmişler. Yani daha sağlıklı ve güvenilir bir kulakçık olduğunu söyleyebilirim. Hoparlörü alıp dışarı çıktığında şuradan asacaksın bir yere, açacaksın müziğini.
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı!
Hoparlörün alt tarafına yine diğerlerinde de olduğu gibi kaymaz bant yerleştirilmiş. Yani sert yüzeylerde kullanırken rahatça kaymasını engelliyormuş.
Yani bir nebze de olsa engelliyor. Aslında şu etiketi çıkarsan daha fazla da engelleyebilir. Bak burayı düz plastik olarak bıraksalardı her darbede böyle götü başı ayrı oynayacaktı. Ama kaymaz bant olduğu için şöyle vurduğunda biraz daha dirayetli duruyor. Dobarlan kuzum, bırakma kendini. Burası neymiş ya? Aa, anladım. Üst tarafına böyle açılıp kapanabilen bir kulp yapmışlar. Oo, çok güzel olmuş lan. Ha burayı bir de telefon tutucu olarak mı kullanabiliyorum? İşte bak abi, inovasyon budur. Böyle tutup böyle pikniğe gidilir mi? Bak aldın hoparlörü diyelim karşına, telefondan da filmini açtın izliyorsun. E böyle zor olmaz mı? O zaman ne yapıyorsun? Şuradaki açılabilen kulbu açıyorsun. Telefonunu buraya yerleştiriyorsun. Tada! Bence çok güzel düşünülmüş. Hemen ölçülerine de bakacağım çünkü önceki modellerle arasında bariz bir tasarım farkı var. Bunu aslında bariz bir tasarım farkı denmez.
Yok ya, ne alakası var?
Ya aşkım ne alakası var ya denir. Evet, hoparlörün yüksekliği 11,5 santim, genişliği de yaklaşık 7 santim. Yani tasarım olarak önceki modeller iyidir bu iyidir diyemem. Önceki modeller biraz daha büyük, bu onların yanında biraz daha minicik cici kalıyor. Bir de öncekinde mesela çift hoparlör vardı. Bunda galiba tek hoparlör var. Ama malzeme kalitesi konusunda diğer incelediğim modellerden bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani diğer incelediğim modeller derken geçenlerde bir Polo Smart'ın hoparlörünü incelemiştim. Bir de kanalın ilk haftalarında bunu incelemiştim. Bu ikisine kıyasla söylüyorum. Yoksa mesela bir de Xiaomi'nin şu hoparlörünü incelemiştim. Malzeme kalitesi bununla kıyaslanmaz yani. Bu efso bir şey. Hoparlörün bir de şu üst tarafındaki parlak kısım var ya, zaten sen de görebiliyorsun. Orası böyle düz bir parlak olsaydı daha iyi olurdu. Yani şu anda dalgalandım da duruldum modunda. Yani sen de görüyorsun zaten, böyle parlak plastik değil de poşet kaplamışlar gibi.
Koştum ardından yoruldum.
Tamamdır, tasarımından malzeme kalitesinden bahsettim. Ya bu fiyatlarda olduğu için zaten malzeme kalitesinde daha iyi bir şey beklemen mümkün değil. Hatta bundan daha beter çıksaydı da okeydim yani. O zaman hoparlörü açıyorum artık. Ha pardon, hoparlörün arka kısmından bahsetmeyi atladık. Arka tarafına da hoparlörün girişleri yerleştirilmiş.
3.5 mm jack girişi, microSD kart girişi, USB bellek girişi ve micro USB şarj girişi.
Tamam, o zaman arkasından da bahsettiğime göre açıyorum artık hoparlörü. Açıldı. Şu anda aktif. Mavi ledi yanıp sönüyor. O zaman ne diyor? Benim başımı bağlayın diyor. Ben de ne yapıyorum? Sana layık olan telefonu getiriyorum. Bluetooth'u açıyorum. Piranha 7896 olarak direkt görüyor. Nazlı telefonumuzu Oppo'lar, Galaxy'ler, Mi Band'ler istiyor. Ama telefonumuz davulcuya varıyor. Piranha 7896 tıkladım. Bağlandı. O zaman bize de hayırlı olsun demek düşer. Ben bunların arasını yaptım ya, ben ne oluyorum lan? Çöp çatan olayım. Gördüğün gibi hoparlörü telefona bağlamak bu kadar kolay. O zaman ilk startı veriyorum. Hazır mısın? Başla. Kontroller diğerleriyle aynı. Artıya basılı tuttum sesini açmak için ve yine maksimum seste olduğunu belirten sinyali verdi.
Sana soru sormam bile, gene kafam güzel döndüm eve.
Oğlum kontroller hep aynı ya. Bir de çok belli. Ben bunları teker teker niye anlatıyorum ki? Neyse durdurdum çünkü herhalde telefonun sesi full değil. Evet, telefonun sesini de fullledim. Hoparlörün sesi de full. Go.
Çevre yılanlar dolu piton, keyfim gıcır.
Oğlum böyle yapıyorum da apartmandan kovacaklar beni ya. Evet, şuradaki kontrollerde anlamadığın yapamadığın bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsin. Çünkü artık bunlar çok basit olmaya başladı. Bak mesela bu sonraki şarkı. Bu önceki şarkı.
Durdur başlat. Yine çaktırmadan hepsini gösterdim bu arada.
Bu değil, bilir misin? Ayar.
Şimdi hoparlörün ses kalitesini bu şekilde anlaman kolay değil, tamam mı? Kendi başına şangır şungur çalıyor, öyle olmaz. Bu hoparlörün sesini önceki modelle kıyaslayacağım. Nasıl bir sesi olduğunu sen de daha rahat anlayabileceksin. Bir de ses dengesi ve bas konusunda gayet başarılı olan şu Xiaomi'nin hoparlörüyle kıyaslayacağım. Bu kıyaslamaları yaparken aldığım ses kaydıyla herhangi bir şekilde oynamıyorum. Yani tamam, direkt benim duyduğum gibi duyman mümkün değil.
Çünkü sonuçta ses buradan çıkıyor, mikrofona giriyor, mikrofondan geçip yazılıma gidiyor, yazılım da WAV formatına dönüştürülüyor. Sonra ben bunun renderını alıyorum, internete yüklüyorum. Senin ses kartına geliyor, senin dinlediğin cihaz hangi cihaz?
Sesin Yolculuğu diye bir belgesel mi çeksem? Neyse, en nihayetinde benim kaydettiğim mikrofon gayet güzel bir mikrofon. Kondenser mikrofon. Yani sesi olabilecek en orijinal şekilde kaydediyor. Ama dediğim gibi bu durum sadece mikrofonla alakalı değil. Müziği çalarken hoparlörler arasında geçiş yaptığımda farkı sen de net bir şekilde anlayabiliyorsun. Tabi bunu daha rahat anlayabilmen için kulaklıkla dinlemen lazım. O zaman hadi bakalım ses testine geçiyoruz.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me.
Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah.
He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, heard it easy.
Evet, hoparlörün ses performansını sen de duydun. Ucuz bir hoparlör en nihayetinde. Dediğim gibi ben A101'den 139 liraya aldım. Ama bu da ucuz. Bunu da 129 liraya almıştım. Gerçi bu zamanlarda tekrar kampanyaya girse 139, 149 o civarlarda olur fiyatı diye düşünüyorum. La bu ortalığın dağınıklığı ne böyle? Burada video çekiyoruz değil mi? Biraz düzenli olalım. Ha bu arada bu hoparlörde iki tane ses çıkışı olduğunu söylemiştim. Ama test ederken fark ettim ki üst tarafta bir hoparlör yok, sadece şurada bir hoparlör var. Ya da bunu aldığımdan beri üst taraftaki hoparlör bozuk, sadece alt taraftaki ses veriyor, bilmiyorum. Ses performansı ile alakalı benim şahsi fikrimi soracak olursan baslar tabii ki çok eksik. Yani hiç yok demiyorum ama çok kısık, çok derinlerden geliyor. Bir de mesela hoparlörü şöyle duvarın veya bir yüzeyin tam önüne koyduğun zaman baslar böyle bir çıt daha artıyormuş gibi oluyor.
Bir çıt daha.
Ama yeterli mi? Değil. Sesi en yükseğe getirdiğinde herhangi bir patlama çatlama olmuyor ve ses yüksekliği de oldukça iyi. Bu diğer hoparlörle kıyasladığımda aradaki en bariz fark bana sahne genişliği olarak geldi. Bundaki sahne genişliği biraz daha fazla.
Bir çıt daha.
Evet, A101'den 139 liraya aldığım Piranha 7896 Bluetooth hoparlör modelinin ayrıntılı bir incelemesini yaptım. Arkadaşlar bunu ne için yapıyorum? Sen de A101'den gidip bu hoparlörü aldığında neyle karşılaşacağını ayrıntılı bir şekilde bil diye yapıyorum. Bu ürünlerin hepsini de şu anda kendi cebimden karşılıyorum. Bunun karşılığında senin bana verebileceğin en büyük destekse videoyu beğenmek ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmak. Eğer bunları da atlamayıp yaparsan çok memnun olurum. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.